Kıbrıs Türk halkının birliğinin, beraberliğinin, kardeşliğinin zayıflatılmasına müsaade etmeyecek sabırlı, serin kanlı ve aklı selim ile hareket edeceğiz. Ömrünün neredeyse elli yılı siyasette geçen bir devlet adamı olarak hep şunu söyledim. Siyasi partilerimiz, hayat tarzlarımız, kökenlerimiz farklı olabilir. Ama bizleri bir arada tutan ortak paydamız ve hedeflerimiz aynıdır. Şunu kimse unutmasın. Adlarımız farklı olsa da söz konusu Kıbrıs davası olunca soyadımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'dir. Kıbrıs Türk halkının çıkarlarını koruma noktasında bizimle birlikte seksen altı milyonun tamamı da aynı hissiyata, aynı hassasiyete sahiptir. Aziz kardeşlerim, burada şunu da çok net söylemek isterim. Kıbrıs Türk'ünün kalkınmasının önüne set çekmek için yanıp tutuşanlar karşılarında Türkiye'nin eşsiz dayanışmasını bulacaklardır. Fitneciler, bozguncular, Kıbrıs Türk'ünün düşmanlarına gönüllü aparatlık yapanlar kaybedecek. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti inşallah garantör ülke Türkiye'nin desteğiyle ilelebet payidar olacaktır. Bu vesileyle şunu bir kez daha vurgulamak istiyorum. Kıbrıs Türk'ünün maruz bırakıldığı haksız izolasyon son bulmadıkça adaya adil, kalıcı, sürdürülebilir ve adanın gerçeklerine uygun bir çözüm gelmedikçe bizim Güney Kıbrıs Rum yönetimini muhatap almamız, ticaret yapmamız, limanlarımızı kullandırmamız mevzu bahis dahi olamaz. Yüzyıllardır aynı adayı paylaştığı Kıbrıs Türk'ünü kendisine eşit görmeyen kibirli zihniyetin kendini garantör Türkiye ile denk görme ve gösterme çabaları beyhudedir. Kıbrıs'ta çözümsüzlüğün bedelini şımarıkça davranarak çözümü tıkamanın faturasını artık hiç kimse Kıbrıs Türk'üne ödetemez.
Kıbrıs Türk halkı bugüne kadar iyi niyetini, kalıcı ve adaletli çözüm isteyen taraf olduğunu defalarca göstermiştir. Rum yönetiminin geçmişte alenen reddettiği federasyon tezini bugün savunmasının tek sebebi Türk tarafını masaya hapsetmek ve Kıbrıs Türk halkının egemenlik haklarını gasp etmektir. İki devletli çözüm, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türkiye'nin ortak vizyonudur. Yeni bir müzakere süreci olacaksa bundan böyle iki toplum arasında değil, egemen eşitlik içinde iki devlet arasında yürütülecektir. Biz de Kıbrıs meselesinin çözümünün bu yoldan geçtiğine inanıyor, Kıbrıs Türk'ü kardeşlerimizle birlikte bu istikamette gayretlerimizi sürdürüyoruz. Gönül birliğimizi, dayanışma ruhumuzu ve milli davamıza olan inancımızı muhafaza ettiğimiz sürece aşamayacağımız hiçbir engel olamayacaktır. Kıbrıs Türk siyaseti de istikrarını korumalı, suni krizlere teslim olmamalı, Türkiye ile Kıbrıs Türkleri arasındaki gönül bağını zedelemeye yönelik tuzaklara düşmemelidir. Kıymetli dostlarım, aziz kardeşlerim, son yıllarda dayanışma içinde çalışarak ulaştırmadan sağlığa, teknolojiden eğitime, şehircilikten sulamaya, tarımdan enerjiye her alanda çok büyük eser, hizmet ve projeleri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne kazandırdık. iki bin yirmi dört yılı İktisadi ve Mali İşbirliği Anlaşması çerçevesinde on beş virgül dokuz milyar liralık ödenek tahsis ettik. Bu seneki anlaşmayla rakamı yaklaşık yirmi bir milyar liraya çıkardık. Bugünkü resmi gazetemizde yayınlanan kararın hayırlı olmasını diliyorum. İktisadi ve mali işbirliği anlaşmalarıyla geçen yıl ve bu sene toplam otuz yedi milyar liralık bir kaynakla Kıbrıs Türk halkının yanında oluyoruz. Yeni dönemde başta altyapı, sağlık, eğitim ve dijital dönüşüm olmak üzere ekonomik kalkınmayı hızlandıracak, Kıbrıs Türk'ünün refahını artıracak stratejik projeleri inşallah hayata geçireceğiz. Sağlık alanında yeni Girne Askeri Hastanesi'ni geçtiğimiz Kasım ayında hizmete verdik.
Güzelyurt ve Maraş Sağlık Merkezleri, Lapta Sağlık Merkezi, Pamuklu Sağlık Merkezi gibi yatırımlarımızın inşası devam ediyor. Şimdi bütün bu sağlık yatırımlarını farklı bir noktaya taşıyoruz. İki etap halinde inşa edeceğimiz altı yüz elli yataklı Lefkoşe Devlet Hastanesi ile sağlık alanındaki yatırımlar taçlanmış olacak. Bu tesisi sağlık turizmi açısından da Kuzey Kıbrıs'ın cazibesini artıracak, bölgesel düzeyde stratejik bir rol üstlenecektir. Hastanemizin üç yüz yirmi yataklı ilk etabının inşasına yakında başlıyoruz. Doktor Burhan Nalbantoğlu Sağlık Kampüsü'nün renovasyon çalışmaları da sürüyor. Proje tamamlandığında Kıbrıs Türk halkına toplam dört yüz elli altı yataklı özellikli tüm alanlarda üst düzey hizmet sunan bir tesise daha kavuşacağız. Sağlık Bakanlıklarımız arasındaki işbirliğini de güçlendiriyoruz. Kıbrıs Türk halkının yaşam kalitesini artırmaya yönelik yol projeleriyle ulaşım altyapısını baştan sona yeniliyoruz. üç yüz yirmi iki kilometrelik yol yapımı, bakım ve onarım çalışmalarının yanı sıra Değirmenlik, Çatalköy, Lapta, Geçitköy, İskele Boğaz, Lefkoşe çevre yollarıyla adanın dört bir yanını birbirine bağlıyoruz. Ercan Havalimanı'nın hizmete girmesiyle yolcu sayısında yüzde kırk oranında artış oldu. iki bin yirmi üç yılı genelinde ulaşılan yolcu sayısına havalimanı açıldıktan sonra ilk dört ayda ulaşıldı. Lefkoşe'yi doğrudan başka yerlere de bağlayacağız. Tarım ve enerji alanlarında da ciddi projeler devrede. Narenciye sektörünün geliştirilmesi için Güzelyurt başta olmak üzere tüm üretici ve ihracatçılara hizmet verecek soğuk hava deposu tesisi yapıyoruz.
Tarımsal üretimi artırmak amacıyla Ortak Mesarya Ovası Sulaması İletim Hattı projesi ve depo bağlantı hattı projesi devam ediyor. Kıbrıs Türk'ünün en önemli sorunu olan su meselesini çözdük. İçme suyunda çalışmaları bitirmiştik. Şimdi de sulamalarda önemli hamleler yapıyoruz. Su tedarikinin sorun olmaktan çıkmasıyla birlikte Kıbrıs Türk'ü kardeşlerim adanın diğer tarafına göre çok avantajlı bir konum elde etti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin enerji arz güvenliğinin sağlanmasına ve altyapısının güçlendirilmesine büyük önem veriyoruz. Suyu getirdiğimiz gibi enerji konusunu da mutlaka halledeceğiz. Şehircilik alanında da desteklerimizi artırıyoruz. Önümüzdeki dönemde TOKİ başkanlığımızla Kuzey Kıbrıs'ımıza yeni sosyal konutlar kazandıracağız. Çöp sorununu tamamen ortadan kaldırıyoruz. Çevre Bakanlığımızla Kuzey Kıbrıs'ımıza yeni bir atık su arıtma tesisi yapacağız. Tüm dünyada artık marka haline gelen sıfır atık hareketinin burada zemin kazanmaya başladığını görmekten memnunuz. Taşınmaz Mal Komisyonu çalışmalarını da büyük bir dikkatle takip ediyoruz. Türkiye olarak Türk dünyasının ayrılmaz bir parçası olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin her alanda güçlü, özgüvenli ve müreffeh bir yapıya kavuşması için çalışmaya devam edeceğiz. Bu düşüncelerle bir kez daha Cumhuriyet yerleşkesinin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Emeği geçenleri kutluyorum. Tebrik ediyorum. Kalın sağlıcakla.